Arkadaşlar merhaba. Halk Bankası'nın internet bankacılığı giriş şifresi nasıl alınır? Ona bakacağız. Halkbank internet şubesine e, girdikten sonra halkbank nokta com nokta tr'den önümüze bu sayfa çıkıyor. Bu sayfanın da sağ üst köşesinde internet şubesi ibaresi var. Buna tıklıyoruz. Buradan bireyseli seçeceğiz. Bireyseli seçtikten sonra önümüze bir sayfa gelecek. Sayfamız geliyor. Burada e, şifreniz varsa zaten bu ekrandan giriş yaparsınız. Fakat şifreniz yok veya ilk defa alacaksanız veya bloke olmuşsa e, parolamı bilmiyorum, blokeli seçeneğini tıklıyoruz. Karşımıza bu sayfa geliyor. Bu sayfada Halkbank kredi kartı veya Bank yirmi dört, Bank yirmi dört jet kart hangisi varsa elimizde e, onun son altı hanesini buraya gireceğiz. T C kimlik numaramızı aşağısına gireceğiz. E, ve kart üzerindeki ay, yıl e, buraya girip aşağısında da telefon numarasını girdikten sonra devam diyeceğiz. Buradan bize S M S gönderecek. S M S de bizi doğrulayacak. Daha sonra e, kart doğrulama ve parola oluşturma seçenekleri gelecek. Parolanızı e, teyit etmeniz için bir daha parola ister. Ondan sonra devam dediğinizde e, parolanızı oluşturmuş olursunuz. E, bu parolanızı da internet şubesine girişlerde az önceki ekrandan kullanabilirsiniz. Parolanızı aldınız diyelim. E, buradan tekrardan internet şubesi diyeceksiniz. Bireysel diyeceksiniz. Üst tarafa e, müşteri numarası veya T C kimlik numarasını girdikten sonra aşağıya parolayı girip giriş tuşuna basacaksınız. Ondan sonra Halkbank internet şubesi açılmış olacak. Tabii e, bunu müşteri hizmetlerine bağlanıp da alabilirsiniz. Bir de öyle bir seçenek var. Müşteri hizmetlerini aradıktan sonra ben e, internet e, şubesine giriş için şifre istiyorum e, yönlendirmesiyle birlikte onlar gerekli kanalları sizi yönlendirip şifrenizi oradan da oluşturabilirler. Daha sonra o şifreyle bu ekrandan yine girişinizi yapabilirsiniz.